Selamünaleyküm. Cümleten günaydın. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar olsun. Ee, üçüncü adresimize gideceğiz. Yalnız gitmeden önce şu dorseyi bir kontrol edelim. Akşam burada yatmıştık. Adrese de bir kilometremiz kaldı zaten. Hmm, on numara. Akşam biraz keşfettiğime göre ben buradan lambalardan U yapıp gelmiştim buraya. Ama bu arkadan da şurada bir kavşak var. Oraya çıkıyor muhtemelen. Şurada bir makaslama yapıp hemen o kavşağa gelmemiz lazım. Yoksa buradan ileri gittiğin zaman çok kısa vermiş şey şeritleri. U dönüşü yapılacak gibi bir yer değil yani. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şuraya girelim geri geri en iyisi. Allah'ım inşallah o gördüğüm kavşak buraya çıkıyordur ya. Şuradan da.
Tamam baba, sen bizi niye oradan geri döndürüyorsun ki? Burada lamba mı yok acaba? Bir de karşıya geçiş mi vermiyor? Abi bunları beklersen akşama kadar bekleyeceğiz burada. Akşam olacak anasını sattım memleketinde. Allah Allah. Akşam yine kar yağmış biraz da. Şu dört numaranın üstüne çok yağıyor ya. Kim şey yapsa hikaye atıyorlar hep. Biz de bir kar yağışına denk gelemedik. Adam gibi. Yollar kapansın ya. Karın içinde yüzelim. Vallahi billahi yüzelim ustaya. Sonra şuradan gireceğiz hemen benzinliğin dibinden. Ulan akşam buraya gelseymiş sık yatar mıymış acaba? Sen bir kapat. A F H. İşte burası. İyi de. Güzel de.
Ne kadar başarılı ya. Vallahi billahi ne kadar başarılı ya. Şu kapıya bak anasını satayım. Oradan mı gireceğim ben? Bye bye. Ha. Hi. Her gittiğim yerde muhakkak bir tane Türk oluyor dedim. Gene geldim. Üç adresin üçünde de Türk vardı. Yok, birincisinde Türk yoktu ama anlaştık gene. Diğerlerinde de ikisinde de Türk vardı. Yani gittiğim adreslerin yüzde doksanında Türk denk geliyor abi. Çok iyi bir şey. Hemen geliyorlar, hemen buluyorlar ya. Çok yardımseverler. Allah razı olsun. Şimdi bu çıkmaz sokaktan bir çıkalım. White House'a gideceğiz. Ee, Çek sınırında bir gümrük. Orası da bir karman çorman gene ama bakalım orayı da bir görelim hep beraber. Hadi geçelim. Biraz şitalara takıldım. O yüzden geç kaldık ya. Bugün gümrüğü yaptırırız diyorduk ama yetişmeyecek abi. Yarına kaldı artık. Ya sürüşümüz var da bir saat kırk dakika sürüşüm var da. Adamlar dörtte mi kapattı gittiler? Kaçta kapattı gittiler bilmiyorum ki. Ya bir şey fark ettim ya. Fark ettim değil de bir şey açıklamam lazım artık. Yani bunu ne ömürden beri açıklamayı düşünüyordum. Abi Polonya plakanın arkasında git yetmiş yetmiş gider sollama yasaklarında. Ee, sen arkasında git, hiç sıkıntı yok. yetmişte gider, elliye de düşer, yani daha da düşer. Abi sollamaya çıktığın zaman bunlara sanki ana avrat küfür etmiş gibi oluyorsun. Adamlar gazın üstüne bir çıkıyorlar. Hayatta abi hayatta yol vereyim falan demezler yani. Litvanyalılar da aynı şekilde. Litvanyalılar, Romanyalılar, bir de Polonyalılar.
Ya baba madem gidebiliyorsun, niye zamanında gitmiyorsun? Benim sollamamı mı bekliyorsun seni? Ya bana bakma, hadi sen hadi sen salıyorsun. Geçen gün bir tanesi ya nasıl salıyor var ya, ya saldı mı Allah Allah emanet ya, yüz on mu oldu kaç oldu anasını satayım. Saldım saldım saldım, o da saldı, ben de saldım. En sonunda dayanamadı. Onun arabası erken okuyordu herhalde takograf. Benim takoda baştan araba uyarıyor, ondan sonra tako uyarıyor. Tako uyardım mı zaten işliyor bir daha. Neyse geçtim. Yani zorlamanın ne anlamı var? Ya baştan gidiyorsan git adam gibi, gitmiyorsan da gitme abi. Herkes siz gibi yani. Şimdi şöyle de bir şey var. Bunlar şeyle çalışıyorlar. Ee, sefer hesabı çalışmıyorlar. Aylık belli atıyorum işte, misal söyleyeyim iki bin beş yüz euro maaşları var bunların. Yani söylenilen öyle. iki bin beş yüz euro maaşları var. Misal söyleyeyim şimdi. Tam rakamını bilmiyorum. Ayda bir tur da atsa atıyorum mesela Polonya'dan Almanya'ya bir tur da atsa iki bin beş yüz euro oluyor. on tur atsa da iki bin beş yüz euro oluyor. Bizde öyle değil ki kardeşim. Biz ne kadar çok gider gelirsek o kadar iyi. Biz ona göre kazanıyoruz. Biz sefer başı alıyoruz. Adamlar o yüzden şey yapıyorlar yani böyle. Herkesi kendileri gibi zannediyorlar ama düşünce falan hiç sıfır yani. Hak getire düşünmekmiş bilmem neymiş. Ama onlar sollamaya geldiği zaman ya baştan, baştan ilk başta çıkmaya başladığım zamanlar ya hafiften çekiyordum mesela dipi. Ee, yol veriyordum. Hani geçsin bir an önce yol, sollamaya sağında solluyor çünkü. Abi ondan sonra ben bir başlarsın alıştım tabii bunlarla. Yol gide gele gide gele artık sinir bir yerden sonra had safhaya çıkıyor. Ya abi sollamaya çıkıyorum, salıyorum aşağı, ne olursa olsun diyorum yani. Ya da onlar gelirse de ben de yol vermiyorum mesela. Beni sollamaya mı çıktı? Ben de bir çıkıyorum gazın üstüne. Dişe diş kana kan abi böyle öğrenmişler. Bunlara eğitemezsin. Biz de onlara ayak uyduracağız diyorum yani artık. Bir yerden sonra sabrım taşıyor. Yani bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama emin olun siz de olsanız aynısını yaparsınız. Şimdi bu arada Gazi Waidhaus'ta ee, boş dedi bakalım. Varacağız birazdan oraya. Daha bir buçuk saatim var. Bir saat kırk dakika. Aslında ee, gidebilseydim daha bir buçuk saate nereye kadar giderim bilmiyorum.
Üç kilometre sonra
Çekte nereye kadar gidebilirim bir buçuk saate? Neyse boş ver. Zaten gümrüğü buraya attık. Ya Gazi buraya geliyorum diye ben de White House'a atın dedim gümrüğü. Kankim gelmiş. Görmeden geçmeyelim dedik birbirimize. Şimdi bak gümrük bu sağ tarafta kalıyor. Sol tarafta da White House işte, artık köy mü diyeyim, kasaba mı diyeyim yani. Neyse. Ee, sadece bir tane market olduğunu gördüm. Markete kadar gittim geldim. Şurada bir yerde bir market var.
otoyoldan çıkın.
Ee, bir tane de Türk dönerci varmış gene. Onu da haritalardan bakarken gördüm. Yarın da cumartesi, açar mı açmaz mı bilmiyorum. Muhtemelen açar. Ben de zaten yirmi dörtte olacağım. Bir White House'u yarın bir gezmeye gideyim diyorum ya.
İki yüz metre sonra sola dönün. Sonra varış noktasına gelmeye.
Bak şimdi. Ya Cavit'teki arızayı yapma bana ya. Bak altıncı viteste takılı kaldı.
Bir sonraki sola dönün. Sonra varış noktasına gelmeye. Hedefinize eriştiniz.
Tamam baba, seni kapatalım artık, yeter. Şimdi burada iki tane şerit var ya, baştan bak sağdakinden gideceğiz otoparka. Evrakları götüreceğiz. Gümrük işlemleri bitecek. Sadece bir mühür sıktırması kalacak. Arabayı buradan alıp çıkartacağız. Buradan gene döneceğiz. Bu şeritten gireceğiz içeri. Arka tarafta bir tane daha park var. Orada da mührü sıktıracağız ama Gazi kardeş nerede acaba şimdi? Aha. Bu da değil. Bak. Gazi Sadıcıma bak. Ta nereye gitmişsin arkadaş. Neyse buraya yanaşalım ya.
Devam et, devam et, devam et.
Cümleten günaydın. Ya akşam geldim White House'a girdim, buraya yattım. Gittim gece evrakları verdim orada. Dedim ki gümrük parkına giremeyeceğim, yirmi dörde yatıyorum. Gelin şeyde Verak Parkı'nda sıkın. Yok efendim gümrük parkına girmen lazım. Lan yanımdaki araba bak. Aa burada sıktılar gümrüğünü. Onun yanındaki Gökdeniz, onun da burada sıktılar gümrüğünü. Lan bizim firmanın niye sıkmıyoruz? Yani biz atlata atlata şimdi yirmi dördü ya bozarsak oraya girerken. Tamam atlatıyoruz ama atlatmalar da gözüküyor kardeşim her yerde. Neyse. Yapacak bir şey yok. Gazi kardeşim hasta olmuş. Karnımız da acıktı. Havaya bak. Acilen yemek yapmamız lazım. En kolay yaptığım şey de börek. Hemen annem yapıyor. Ben de açı açı veriyorum hemen. Zeytinyağı da donmuş iyice ha. Ya böreklerim normalde on gün kadar duruyordu yani dolapta donuk. Şimdi kış oldu, kış olduğu zaman aküler iki diş falan aşağı iniyor. Ee, şarj şeyleri sürekli çalıştırman lazım. Herhalde o yüzden bu sefer iki tane paketi atmak zorunda kaldım. Kalanlarını da dağıttım artık konu komşuya. Baktım dolabı açık olan kim varsa dedim alın pişirin. Oo. Artık burada ısıtacağım hemen. Şeyleri, yağlı şeyleri, ya yağ sıçratıyor ya. O yüzden kupanın içinde yapmak istemiyorum. Bir de koku salıyor dumanı. Kupanın içine siniyor. O yüzden hiç kupanın içinde yemek yapmak istemiyorum ya. Çay kahve demlerim ama. Karnın açsa gel komşu. Eyvallah. <laughs> Oğlum bu nasıl bir nasıl bir zeytinyağıdır bu ya? Almanya'dan aldık. En pahalısı da buydu anasını satayım dedim. Herhalde en iyisi de budur. Yağım bitti. Ben de sıvı yağ kullanmıyorum. Ben abi bu pişerken bir tanesi zeytinyağlı olsun madem, yapacak bir şey yok. Ben bu yağı sevmedim hiç. Kokusu beş para etmez. Ya ne biçim kokuyor ya bu?
Ne?
Zeytinyağı.
Nereden aldın bunu?
Almanya'dan aldım abi işte. Koksana bir.
Normal.
Normal mi? Normal zeytinyağı ya. Çeviriden hatta baktım.
Bak.
Olivenol.
Tamam. Almanca değil mi bu?
He, sızma zeytinyağı abi. İspanya'dan gelmiş. Ya ben gideyim şuradan tereyağını alayım geleyim ya, böyle olmayacak.
Sen memleket nere?
Bilecik abi.
Bilecik misin? Bursa'da. Var sende göçmenlik var mı?
Bursa Bilecik. He?
Göçmenlik var mı?
Var.
He?
Var.
Nere? Bulgaristan mı?
Bulgaristan.
Neresi?
Şumlu.
seksen dokuz mu?
Bilmiyorum ki dede bebekmişler geldiklerinde.
Kesin var abi, belli diyorum.
Dede bebekmişler. Ama Bulgaristan'ı hiç sevmiyorum. Beş para etmez bir memleket yani. Vallahi bak. Ama bizi, bizim şey yani. Karamanoğullarından gitme gönderilme oraya Osmanlı zamanında.
Her
Sizin de aynıdır muhtemelen.
Aynen aynen.
Gazı.
Bir yemek yapamadın be kardeşim.
Hoş geldin Sadıcım, ne yapıyorsun?
Acımdan ölüyorum.
Gel kenara gel. Vallahi hastasın, adam götürmesin. Gel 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 gel.
Ne yapmak istediğini biliyor mu acaba?
Biliyor biliyor, çıkmaya çalışıyor. Come here, come here, come here.
Benim ne güzel İngilizcem var öyle.
Göster bak yap.
Senin kadar olmasa da. <laughs> Gel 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 gel. Var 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 var. Gazi, yemeğimizi de yedik.
Evet. Ellerine kollarına sağlık kardeşim.
Ee, hava şartlarında ne diyorsun? Ellerimiz ayaklarımız uyuştu. <laughs>
Esmer biri olarak kıpkırmızıyım artık. <laughs>
Abi yemin ediyorum ayaklarım uyuştu. Ayaklarımı hissetmiyorum ya. <laughs> Of of.
Birader
Cümleten Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gelsin inşallah.
güle güle YouTube.